Abi bana acile fotoğraf lazım.
Sakin ol kardeşim, ayarlarız fotoğrafı.
Tamam abi, hadi hadi fotoğrafımı çek abi, haydi.
Allah Allah. Kardeşim sana biyometrik mi lazım, vesikalık mı lazım? Bir söyle hele.
Bana tatillik lazım abi, tatil fotosu lazım bana.
Tatil fotosu mu? O ne ya?
Abi ben şimdi tatile gidemiyorum. Benim bütün arkadaşlarım tatile gitmiş abi. Ben de gariban bir genç olduğum için tatile gidemediğim için benim fotoğraflarımı çek, photoshop yap abi.
<laughs> Oğlum sen numune misin ya? Sen nereden çıktın?
Abi gözünü seveyim ya. Vallahi ciddiyim abi. Herkes hava atıyor. Benim de hava atmam lazım. Hadi abi ya.
Ulan kaç yıllık fotoğrafçıyım. İlk defa böyle bir şeyle karşılaşıyorum.
Abi sen daha çok karşılaşırsın, merak etme. Hadi abi şöyle benim Bodrum'a, Fethiye'ye ışınla bir fotoğrafımı çek de sosyal medyada paylaşın be abi.
Ulan Allah Allah, ne hallere düştük. İyi hadi geç bakalım, geç. Kardeşim hadi bir tatil pozu ver. Hadi bakalım.
Tamam abi.
Oğlum o tatil pozu değil ki ya. Sen ne yapıyorsun ya?
Abicim ben hayatımda tatile gitmedim ki.